Sadece fındık kıran lootlarıyla win al bin abone gelir demiş. Kardeşim bizi izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmamış. O yüzden herkes abone olursa bin abone gelir. İlk fındık kıranımızı bulduk. Bir tane silah alacağım onu kırmak için. Evet, aldım silahı, bıraktım arkadaşlar. İnşallah güzel bir loot çıkar. M yedi yüz altmış iki çıktı. Biraz da yedi altmış iki üç X falan. Şimdi bir tane daha fındık kıran bulacağız. Bakalım bundan ne çıkacak? Ace otuz iki. Başka bir bölgeye geldim. Burada adamlar bunu açmış. İçinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Fındık kıranı lootlamamız için bizim açmamıza gerek yok. Ulan bu baygın kimin? Bedava baygınımız oldu. Oo, severiz. Romario. Adamı gördüm. Abi bu nasıl bir kolsuzluk? Arkadaşlar adam buradaki fındık kıranı açmış. O M yirmi dört var. Hemen Ace'i bıraktım. M yirmi dört aldım. Oynayacağım. Ulan seni var ya. on T L'miz var. Bir tane uzatılmış. Bir tane kit. Bir tane de ağrı kesici. Adamı gördüm. Aa, onu bayıyorlar. Hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Direkt oynayalım. Arkadaşı da vardır muhtemelen. Şöyle önden bir molotof. Selamun aleyküm. Tamam, bu da gitti. Tepede. Hadi be. Sabit dur, sabit dur. Hop. Bir daha. Tamam. Onu çekebilseydik güzel olurdu. Şurada da var bir tane. O da baygın. Abi adamları çekemiyoruz ki. On canı bir. Arkadaşlar alan geliyor. Alana geçmemiz lazım. Bu arada son altı kişi kaldı. Tamam, bu tepe çok güzel. Gördüm. Bayıldı. Tamam, kendisini kaldıramaz o. Seni de gördüm. Güzel. Son iki kişi kaldı. Tamam, biri kulüp arkasında. Bu gitti. bir versus bir kaldık. O da aşağıdaki buzun orada. Headshot. Bence direkt oynayalım. Zaten mermimiz kalmadı. Yapma lan ya. Iskaladık.